Adalet Bakanlığı tarafından tapu sahiplerini yakından ilgilendiren yeni bir adım atıldı. Sahte noter belgeleriyle yapılan dolandırıcılıkları önlemek amacıyla atılan bu adımla birlikte artık o olmadan satış yapılmayacak. Son zamanlarda artan dolandırıcılıkların önüne geçmek adına Adalet Bakanlığı tarafından dikkat çekici bir adım atıldı. Noter işlemlerinde güvenliği artırmak için atılan bu adımla birlikte tapu sahipleri için yeni bir uygulamaya devreye alınıyor. Noter mühürleriyle gerçekleştirilen arsa ve daire satışların mağduriyet yaratması nedeniyle atılan adım kapsamında karekod uygulaması zorunlu hale getiriliyor. iki bin yirmi üç yılında yürürlüğe giren ve taşınmaz satışlarına noterden işlem kolaylığı sağlayan düzenleme nedeniyle ortaya çıkan dolandırıcılıkların önüne geçmek adına seksen bir ilde devreye girecek karekod uygulamasıyla birlikte artık karekodu olmayan satın yapamayacak. Yeni uygulamayla birlikte noterlerde hazırlanan belgelerde karekod yer alması zorunlu olacak. Bu sistem sayesinde, tapu ve taşınmaz satış işlemlerinde hem alıcı hem de satıcı tarafın kimlik doğrulaması daha sağlıklı yapılabilecek ve işlemler sahteciliğe karşı güvence altına alınacak.